Peki daha sonra bu kürede toplanan enerjiyi ne yapacağız?
Merak etme Helena, fazla bekletmeyeceğiz. <laughs> Bu enerji daha sonra bir kara bulut olup dünyaya gidecek.
Ve?
Ve orada bütün çocukları bir mıknatıs gibi çekip götürecek.
Bu konuşmaları uzaydaki ses çöplüğünden binbir güçlükle bulabildik Yüce Onos.
Zannederim bu sesler Helena ile Hades'in sesi.
Bence de öyle efendim.
Pekala Teber, makineyi alıp gidebilirsin. Birazdan Selena burada olacak. Onunla yalnız konuşmak istiyorum.
Anlaşıldı efendim.
Selam Yüce Onos.
Selam Selena. Zannederim bu işte kimin parmağı var bulduk.
Buldunuz mu? Kimmiş?
Maalesef annen Helena.
Annem mi? Yüce Onos, yanılıyorsunuz. Annem asla böyle bir şey yapmaz. Hayatta inanmam. Neredeymiş çocuklar?
Koordinatlarını tespit etmeye çalışıyoruz ama...
Ama ne?
Paramanyetik bir dalga çocukların yerini bulmamızı istemiyor. Sürekli bizi engelliyor. Bu yüzden de bulamıyoruz.
Ve bu engellemeyi yapanın annem olduğuna inanıyorsunuz.
Sayılır.
Sayılmaz Yüce Onos. Yanılıyorsunuz. Dediğim gibi annem asla böyle bir şey yapmaz. Hani Burak kaçırılmış olsa anlarım. Ama annem kızlara asla böyle bir şey yapmaz.
Nazlı! Böcek! Ya Nazlı! Selin abla! Nazlı! Böcek geldi.
Nazlı seni bulamayacağız diye çok korktuk.
Ben de.
Ya sen iyi misin? Bakayım. Bence gayet iyi görünüyorsun.
İyiyim ama size doğru gelmem çocuk engelledi.
Yazık olmuş.
O Hades'ti bence.
Hades mi? Hades kim ya? Gösterin ben onu pataklayayım hemen.
Ya bak Ozancığım ben sana söyledim değil mi bunlar şizofren diye? Gene Hades mades bir şeyler görüyorlar, ben korkuyorum artık yani.
Kızlar bizim şeyi çağırmamız gerekiyor.
Kimi?
Biz Nazlı'yla bir şey konuşacağız, geliyoruz.
Tamam hayatım ama bak bu iki oldu.
<clears throat> Hazır onlar da gitmişken biz de şöyle bir kaçsak aşkına.
Niye?
Oyun oynamak için desem.
Yemem Kıvılcım.
Ay daha önce neler yedim bir bilsen de. <laughs>
Hala çocuklardan bir ses yok değil mi Selena?
Yok Yüce Onos. Yani başlarına bir şey geldi diye çok endişeleniyorum.
Dur bakalım, hemen ümidini yitirme.
Selena, Selena.
Aa, Yüce Onos, kızlar beni çağırıyor.
Ya ben sana söylemedim mi?
İzninizle hemen gidiyorum.
Tamam. Ha dur. Gitmeden önce sana sihir yüklemesi yapayım. Gideceğin yeri bilmiyorsun. Zorluklarla karşılaşabilirsin.
Doğru.
Tamam mı?
Tahminim ortadan kaybolan çocuklar da oradadır. Onları dünyaya döndürebilmen için sana güçlü bir ışınlama sihiri daha yükleyeceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Ayrıca oğlanların sorumlusunu bulursan, bu sana yüklediğim son güçlü sihirle onu sonsuza dek Fesatya gezegenine gönderebilirsin.
Zevkle Yüce Onos.
Ki ben onun kim olduğunu biliyorum.
Yüce Onos, biliyorum. Annemden şüpheleniyorsunuz. Ama emin olun bu olup bitenle annemin asla bir ilgisi yok. Göreceksiniz.
Umarım haklısındır Selena.
Bence olsa olsa tüm bunlarda Hades'in parmağı vardır. Eğer tahminim doğruysa onu Fesatya gezegenine göndermek çok keyifli olacak.
Bu mümkün değil. Kötülük Hades'in işi olduğu için sihir ona işlemez. Ama ona bir disiplin cezası verebiliriz.
Ne yapalım artık? Onunla idare ederiz. Önce bir ne olup bittiğini anlayalım, değil mi?
S, L, Na, Selena, Selena.
Kızlar?
Selena.
Kızlar neden bu kadar geç kaldınız? Öldüm meraktan.
Nazlı'yı bir türlü bulamadık.
Oo. Yani bu kalabalığı gördükten sonra size hak veriyorum kızlar.
Ya Selena ne oldu? Neredeyiz biz?
Kızlar daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şu kadarını söyleyeyim. Sadece çocukların yaşayabildiği çok eski bir gezegen olan Veletya'dasınız.
Sanki bütün dünyadaki çocuklar burada.
Zaten öyle Nazlıcığım. Ya tabii sizin hiçbir şeyden haberiniz yok. Dünya çalkalanıyor. Tüm çocuklar kayıp. Neyse. Önemli olan sizi bulmuş olmam. Artık tüm çocukları da alıp geri dönüyoruz.
Hiçbir yere dönemezsiniz. Ha!
Aa. Kim bu çocuk?
Bu beni ablamın yanına bırakmayan çocuk.
Bir dakika.
<laughs> Ne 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 ne. <laughs>
Hades. Tüm bunların senin başının altından çıktığını tahmin etmiştim.
Bravo. <laughs>
Ben sana söylemiştim Hades'tir diye.
Tüm bu yaptıklarının hesabını ödeyeceksin Hades.
Fiş almazsam hesapta indirim yapar mısın Selena? <laughs> Haydi kaçtım ben. Haydi. <laughs>
Neyse, Hades'le daha sonra hesaplaşacağım. Önemli olan burada olmam. Şimdi herkesi kurtarmalıyız kızlar. Umarım bunu başarırım.
Kızım, Kıvılcımım yavrum, nerelerdesin? İnci dişlim benim, badem gözlüm, lülü saçlım. Annenin yüreği yanıyor. Ah, çabuk gel bir taneciğim. Ah, ah. Sen yeter ki dön. Ben o beslemelere hayatımın sonuna kadar bakacağım yavrum. Söz veriyorum. Lütfen, lütfen yeter ki dön yavrum, dön. <laughs>
Aslı Hanımcığım ayıptır sorması. Siz daha ağlayacağınız mı?
Ağlayacağım, ağlayacağım kızım, dönene kadar ağlayacağım. Bakma Kıvılcım böyle full makyaj oturup ağladığıma içim kan ağlıyor benim yavrum.
Bir es verin Aslı Hanım. Ben şunu boşaltayım. Bir de yeni kutu bir peçete alıp geleyim. Siz şununla idare edin.
Ah canım kızım benim canım. Ay artık gözyaşlarım da kurudu, içime içime akıyor böyle. Ah.
Selena, buradaki tüm çocukları dünyaya gönderebilecek misin?
Merak etme Nazlıcığım. Yüce Onos bana özel bir güç verdi bunun için. Ama ilk defa deneyeceğim. Yani umarım işe yarar.
Ya yine başladı bu bulut hikayesi ya.
Bu seferki pembe abi.
Senin rengin olmuş.
Başardım.
İşe yaradı. Tamam kızlar. Şimdi sıra bizde. El ele tutuşun. Ve gözler.
Yaşasın, eve geldik. Anne, baba, neredesiniz? Sizi çok özledik.
Siz mi geldiniz?
Biz geldik.
Canım. Baba, babacığım.
Kızım, neredesin sen?
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim kızım. Sen neredesin?
Yaba.
Ya böyle değil.
Cemil seni bu.
Lütfen, lütfen Allah'ım Kıvılcım. Geri dönsün Kıvılcım, artık yeter ağladım. Ay bak tamam, yani Kıvılcım geri dönsün. 3 defa tavuk gibi gıdaklayacağım. Sonra 4 defa köpek gibi havlayacağım. Hadi ya, hatırın için 10 kere de eşek gibi anıracağım. Söz veriyorum.
Anne!
Ah, yavrum canım yavrum, anne diyen size hala kulaklarımda anne diyor. Ah.
Evdeyim ben ya. Ya anne!
Ah, bu hayal falan değil galiba. Aa, Kıvılcım! Ay canım kızım benim. Ay ben nerelerdeydin? Ay seni ne kadar çok merak ettim. Ay yüreğime iniyordu. Ah, ay döndün sen. Dön. Ah, bir saniye bekle.
Kafayı yedi ya.
A, E, A, E, A, E, A, E, A, E, A, E. A, kaç oldu?